Emlak hakkında her şeye hoş geldiniz. Emlak hakkında her şeyi konuşacağız. Konut kredi faizlerinden tutun da İstanbul'un silüetine kadar hepsini konuşacağız. Sizlerin de sorularınızı yanıtlayacağız. Bunun için adresimizi hatırlatalım. Emlak nokta hakkında N T V nokta com nokta T R, emlak nokta hakkında at N T V nokta com nokta T R adresine sorularınızı bekliyoruz. Gayrimenkul uzmanı Yavuz Karaman'la birlikte. Yavuz merhaba.
Merhaba.
Bugün iki değerli konuğumuz daha var. Evet. Hem Anadolu'dan hem İstanbul'dan farklı farklı projeleri ve şu konut kredi faizlerindeki yüzde bir sınavını da konuşacağız. Bunun için hemen konuklarımıza merhaba diyelim. Habib Arıkan, Arıkan Yapı Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz Hoş Habib bulduk. Bey. Sedat Kılınç, Kayserili Suat Altın İnşaat'ın C E O'su, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sporda konuşacağız sizle.
Evet.
<laughs> Şimdi geldiğimizde bir e, konunun manşetinde emlak hakkında her şey dediğimizde konut kredi faizleri var. Bir kere son çağrıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yapıldı. Gelin dedi bankalara bireysel kredilerin faizlerini de aşağı çekin, böylelikle faiz indirimini e, tüketici de yaşasın dedi. E, sözün bir başka ifadesiyle. Bir, bir yüzde bir sınavı vardır değil mi Yavuz? Yani e, yüzde birin altına geldiği anda konut kredi faizleri artı bir talep gelir. Son derece önemlidir e, talep adına. Ne dersin? Nasıl bir süreçteyiz?
Yani kesinlikle aslında hani beş on yıl önce gittiğimizde zaten faizler yüzde ikinin üzerindeydi. Yani o dönemde çok az kişi kredi kullanabiliyordu. Sektör geliştikçe işte enstrüman olarak konut kredisi girmeye başladı.
Evet.
Neden işte? E, o faizlerin düşmesi artık e, insanları daha kolay konut almaya yönlendirdi. E, geçen seneye kadar da yüzde sıfır yetmişlere kadar düştü. Yani bu çok uygun bir rakamdı. Yani çok fazla faiz maliyeti bilmeden insanlar konut alabiliyordu. Ama son dönemdeki faiz arttırımlar sektörü alıcıları cidden etkiledi. Yani yüzde bir yirmilere.
sıfır altmış beşten sonra tekrar böyle birin üzerine çıkması bir psikolojik sınır oluşturdu burada.
Evet. Bu, bu evet bu bu e, alıcılarda cidden bir beklemeye yol açtı. Şimdi e, sıfır on yetmiş beşten gecelik bor, fa, borç verme faizi on elliye düştü bu ama şu anda faizlerde bir gerilim, gerilemeye neden olmadı ama işte sanıyorum yirmi altı Nisan'da bir toplantı daha var Merkez Bankası'nda.
Hı hı hı.
Oradan bir faiz indirimi gelebilirse bu kredi maliyetlerine yirmisinde yansıyabilir ve e, da, daha da e, piyasaya etkisi, evet.
yirmisinde. Evet, yeni başkan faiz indirerek evet. mi e, ilk adımı atacak? Önemli. Murat Çetinkaya'nın ismi e, de e, açıklanmış oldu. Bu son derece önemliydi. Kararnamenin ardından onamaları da geldi. Şimdi geldiğimiz noktada e, doğrudan sektör nasıl hissediyor? Yani o yüzde bir sınavı dediğimizde tüketiciyi ne kadar harekete geçiriyor konut kredi faizleri yüzde birin altına geldiği anda?
Yani birin altında e, tüketici daha e, hızlı refleks gösterip e, satın almaya geçebiliyor. Yani şu anda bizim için, konut sektörü için en önemli şeylerden biri konut kredi faizleri. Birin altına düştükten sonra tabii sıfır yetmişlerde bekleniyor, bu daha önce yakalanmış oranlarda bekleniyor ama birin altına düştüğünde tüketici harekete geçiyor ve satın almalara başlıyor.
Hatta son dönemlerde artık tüketici daha önce satın aldığı ama inşaat aşamasında alıp teslim aşamasına gelmiş konutlarda dahi faizin yüksekliği, yüksekliğinden dolayı ödemelerini öteleme ve faizin düşüşünü bekleme pozisyonuna geçti. Yani e, sektörün en önemli e, olgularından biri faizlerin düşmesi. E, birin altına düştüğünde bence sektör e, ciddi anlamda bir hareketlilik yaşayacak.
Evet. Habib Bey, siz ne dersiniz? Bir de şuna bakmak lazım. Satışların ne kadarı konut kredisiyle?
Şimdi ilk önce şunu ifade etmek isterim ki e, tabii iki binli yılların başından sonra e, gayrimenkul piyasasında, Türkiye gayrimenkul piyasasındaki gelişmeleri göz önüne aldığınızda evet inşa anlamında ve e, proje geliştirme anlamında çok ileriye gittiğimizi görüyoruz. E, lakin e, en büyük eksiklerimizin başında da biraz önce de ifade ettiğiniz gibi bu konut finansmanı gelmekte. Gelişmiş ülkelere baktığımızda veya gelişme yolunda ciddi adımlar atan ülkelere baktığımızda konut finansmanı konusunda biz artık sıfır yetmişleri falan değil, biz e, konuşmamız gereken konu sıfır elliler veya hatta sıfır ellinin altı. Yani finans kuruluşlarının Türkiye'de eğer gayrimenkul piyasasını desteklemek istiyorlarsa biz bunu uzun yıllardan beri söylüyoruz. Bununla ilgili finans kaynaklarının yaratılması gerekiyor. Ve bu vadelerin bizim ortalama şu anda herhalde kullanılan e, vadelerimiz Yavuz herhalde altmış seksen dört gibi aralarda geziyor en fazla.
Evet.
Esasında bu vadelerin gelişmiş ülkelerde gibi olduğu gibi yirmi beşli otuzlu yılları test ediyor olması lazım. Yani bugün e, eğitimini tamamlamış, iş hayatına atılmış e, gençlerin e, kendi işleriyle alakalı somut bir takım gelir elde ettiklerinde kendilerine belli bir finansman modeliyle emeklilik noktasına gelme aşamasına kadar diğer ülkelerde gördüğümüz gibi esasında bir e, konut finansman modelini yaratmamız gerekiyor. Yani evet bir kırılma olabilir. Birin altına geliyorsunuz, ciddi Suat Bey'in de söylediği gibi inanılmaz bir hareketlilik başlıyor. yetmişlerin altına indiğinizde bu bambaşka bir noktaya gelebiliyor. Ama bir de düşünsenize bunu e, sıfır ellilerin altına çektiğimizi, vadeleri uzattığımızı, esas Türkiye'de konuta sahip, yani ihtiyacı olan, sahip olmaya ihtiyacı olan kitlenin bu sefer e, konut alma konusundaki hareketlilik refleksini ortaya çıkartacaksınız ki bence en önemli konunun bu olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, tüketici güveni e, ve endeksle de önemli tabii. Ne kadar görüp görmediği, ne kadar uzun vadeye borca girip girmediğiyle ilgili değil mi? Bu da son derece önemli. Bir de adres adres bakacak olursak mesela İstanbul'un silüetine dair en son Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan bir açıklama geldi. Hani yatırımın adresi, onu da ayrıntılı olarak bakacağız. Başbakan dedi ki İstanbul'a hançer gibi saplanan eserler yapılmayacak. Şimdi e, böylesi eserler olduğunu da Bir anlamda dile getirmiş oluyor Başbakan. Ne dersin? İzleyicilerimiz de soruyor çünkü. Mesela Sedef Gülenyüz diyor ki İstanbul'un silüetini bozan binalar yıkılacak mı? Ne oldu? Çok tartışılmıştı diyor. Ne oldu diye de soruyor izleyici.
Yani bu binaları yıkmak çok kolay değil çünkü çoğu ruhsatlı yapılmış binalar.
Ve hak sahipleri var.
Evet. Evet, evet, hak sahipleri satılmış, bankalar kredi kullandırılmış, elektrik suyu bağlanmış. Siz bunu yıkmak çok mümkün değil. Bu tartışmalar hep hep oldu ama aslında biraz geç kaldık. Maalesef biz İstanbul'u koruyamamışız. Hala koruyamıyoruz. Yani hı hı. Siyasilerden zaman zaman bu tür açıklamalar geliyorlar, geliyor. Ee, ama uygulamaya baktığımız zaman bu tür, yani İstanbul'un hala her yerinden e, binalar yükselmeye devam ediyor kontrolsüz bir şekilde. İşte silüet diyoruz, kat sınırı getiriyoruz, işte planlarda bazı oynamalar yapıyoruz ama bunların hiçbir çözüm olmuyor. Çünkü biz zamanında bu önlemleri almamışız. Zamanında bir genel planlama, e, onun beraberinde spesifik planlamalar yapmamışız. Yani tarihi dokumuz var, onu koruyamamışız. İşte gecekondulaşmaya izin vermişiz. Sonra işte apartman kondulara izin vermişiz. Şimdi kentsel dönüşümde tekrar ne yazık ki bir betonlaşmaya doğru gidiyoruz. Yani kimse park ne olacak, bahçe ne olacak?
Esasında kenti dönüştürmüyoruz.
Evet, sadece yenileme, yenileme yapıyoruz.
Binaları
E, bu tartışmalar için çok geç kaldık maalesef. Bundan sonrası için bu tartışmalar ne kadar faydalı olur onu yaşayıp göreceğiz ama bu tartışmalara takılıp da e, işte planlarla, bu dava süreçleriyle vesairelerle, çünkü bu artık inşaatçıyı da ilgilendiriyor, vatandaşı da ilgilendiriyor. İşte silüete takılmayıp deyip dava süreçlerini açarsak orada vatandaşlar da mağdur olabilir. Bunlara da biraz dikkat etmek gerekiyor.
Daha uzun vadeli aslında elli yüz yıllık şehir planları e, oluşturulup daha sonra da bunun bir ruhu olması gerekiyor. Bu ruh olmadığı sürece sürekli biz bunu tartışmaya devam edeceğiz.
konuşuyor oluruz. Peki biz İstanbul'dan bahsediyoruz.
Bu mimari ruhu olması gerekiyor. Evet.
Evet, sözünüzü balla kesmiş olayım. İstanbul'dan bahsediyoruz ama siz de oradan Anadolu'da yatırım yapıyorsunuz. Ee, Anadolu'da durum nedir? Yani orada da e, kat sınırı ya da şehrin silüeti dediğimizde, şehrin mimari yapısı dediğimizde ne kadar uzaklaşıldı?
Tabii Kayseri'de şu anda biz Kayseri'de ciddi bir konut imalatı yapıyoruz. Ee, çok fazla silüetle alakalı problem yok. Şehrin e, kat yükseklikleri belli bir sınırda ve bölgelere göre ayrılmış durumda. üç kat, beş kat, on dört ve on beş kat olmak üzere şehrin e, böyle bir oluşmuş bir silüeti var. Ve e, daha rahat e, bir e, sosyal alan, yaş, sosyal yaşam alanları, parklar, bahçeler ve yollar daha rahat, yaklaşma mesafeleri daha rahat. Anadolu şu anda İstanbul'a nazaran bence birçok şehri silüet olarak daha düzgün bir halde.
Peki siz de Habib Bey İstanbul'da projeleriniz var.
Evet.
Daha çok müstakil evler çıkıyor karşımıza.
Evet, son yıllarda ağırlıklı olarak müstakil yaşam felsefesini e, hayata geçiriyoruz.
Ne kadar e, tüketici talep ediyor? Bir soruyla sormak istiyorum e, izleyicimizin sorusuyla. Diyor ki mesela Serdar Şenyurt, İstanbul'da müstakil bir evde oturmanın bedeli ne diyor? Sadece hani kat değil, bir e, projenin içerisinde yani bir yaşam tarzı sunuyorsa, bir site yaşamı varsa onun bir bedeli var.
Evet.
E, müstakilse bedel ne kadar değişiyor?
Şimdi ilk önce şunu e, cevaplayayım. Biraz önce sordunuz. Ne kadar, hani yüzde kaç insan bunu talep ediyor dediniz. E, Geçen bir araştırma yapmışlar. Yayınlanan araştırmada verilen e, bilgi, Türk tüketicisinin yüzde yetmiş beşi müstakil ve havuzlu bir evde oturmak istiyor esasında.
Bu istek, bu hayal.
Bu evet istek. E, bu hepimizin hayali. Yani yüzde yetmiş beş gibi bir tüketicinin böyle isteği var. İstanbul'da müstakil bir hayat ortaya çıkartabilmek kolay değil. Hele ki biraz önce bahsettiğimiz gibi e, ciddi bir betonlaşma ve yoğun bir yapılaşmanın içerisinde ister istemez e, müstakil yaşam alanları biraz daha şehrin çeperinde oluşmak zorunda kalıyor. Hatta yavaş yavaş da biraz daha ötelenerek o baskıyla daha bir çeper açılmaya başladığını da zaten son yıllarda hissedebiliyorsunuz. Şimdi müstakil bir hayat e, yaratmaya başladığınızda biraz önce söylediğiniz gibi e, bir yaşam alanı ortaya çıkartıyorsunuz. Yani şu anda mesela Büyükçekmece'de geliştirmiş olduğumuz projenin e, alanı yaklaşık bir milyon altmış sekiz bin metrekare arazi kullanıyoruz. Yani
Araziyi bulmak da önemli değil mi?
e tabii bu üç yüz dönüm olabilir, beş yüz dönüm olabilir, yüz dönüm üzerinde de yapabilirsiniz. Ama müstakil hayat dediğiniz zaman bir defa büyük araziler bulmak zorundayız. Bu arazilerde bir şehir altyapısı yapıyoruz. Yani normal bir bina yapıp şehirde yapılmış bir altyapıya bağlanmıyoruz. Burada kanalizasyonundan, yağmur suyundan, elektriğinden, doğalgazına, evet kaldırımından elektriğine, posta kutusuna kadar, çöp tenekesine kadar, sokaktaki bank, bankına kadar her şeyi yapıyorsunuz ve bunun ortak alan peyzajlarını dahi üretiyorsunuz.
Baştan bir şehir kuruluyor.
Tabii bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman e, mukayese ettiğinizde belli aşamalarda bazı projelerde fiyatlamalar yüksek olabiliyor. Tabii bu projenin içerisinde sunmuş olduğunuz sosyal alanlarla da çok alakalı.
Mutlaka.
Ama ben son yıllarda baktığım zaman ben e, müstakil hayat anlamında e, İstanbul'da özellikle e, çok ciddi gelişmelerin olduğunu ve çok güzel projeler üretildiğini görüyorum. E, bu hani tüketicilerin gözünde çok korkacakları rakamlar da değil. E, çok açık ifade edeyim, bugün e, İstanbul'da orta halli bir üç artı bir, dört artı bir daire fiyatına bugün üretilen projelerde, Yavuz da gayet iyi bilir piyasadan, e, çok güzel önünde üç yüz beş yüz metrekare bahçesi olan dört artı bir bir e, işte müstakil bir ev bulup burada ayağınızı toprağa basıp onun mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Tabii bu projelerde değişiyor. Yani e, şimdi verdiğiniz tabii arazi büyüklükleriyle de çok doğru orantılı bu. Mesela bizim en ufak evimiz, kendi açımızdan ürettiğimiz tek katlı üç artı bir, yüz kırk metrekare net bir evi bin metrekare bahçe içerisinde e, projemizde yaklaşık K D V dahil altı yüz elli bin dolar gibi bir rakamdan başlayan fiyatlarla sunabiliyoruz. Tabii bu lokasyona göre de değişiyor.
Evet, mutlaka. Mutlaka şehir merkezinde olmayı tercih etmek ya da şehir dışında müstakil bir yaşam ya da şehrin içinde müstakil yaşam dediğimizde bambaşka rakamlar çıkıyor orada karşımıza.
Yani e, İstanbul'un farklı yerlerinde tabii bambaşka bir yerlere gider tabii.
Şimdi şöyle zamanı sağlıklı kullanmak adına ilerleyecek olursak e, yine izleyicilerimizin sorusuyla hareket etmek istiyorum. Mesela Cumali Esen, Cumali Bey diyor ki Anadolu'da yaşıyorum, kızım üniversiteye İstanbul'da gidecek, ev almak mantıklı mı? Şimdi Cumali Bey'in sorusundan hareket edecek olursak Anadolu'lu yatırımcı, Anadolu'dan yatırımcı İstanbul'a mı geliyor e, Çünkü hep böyle bir hikaye vardır. Evet. İşte kızı üniversiteye gidecek, oğlu üniversiteye gidecek ya da evlenecek gelecek. Ee, bir ayağımızda İstanbul'da olsun diye buradan bir mülk alınır genellikle, değil mi? Bir geleneksel adımdır aslında. Ne dersin Yavuz?
Yani hem yatırımcı hem yani bireysel yatırımcılar hem de kurumsal inşaat firmaları da aslında İstanbul'a akın ediyorlar. Yani işte e, evet.
Evet evet.
Sedat Beyler, Suat Altın İnşaat Kayseri'den geldi. Bir sürü örneği var. Ankara'dan gelen, diğer yerlerden gelen var. E, niye İstanbul cazip yani? Orada metrekaresi işte iki bin lira, üç bin lira anca ederken İstanbul'da on bin lirayı duyunca inşaatçı aa orada kar varmış deyip geliyor.
Değer kazancı da, yani değer artışı en fazla olan illerden biri İstanbul şu anda.
Evet.
Bu kazanç da tabii yatırımcıyı cezbediyor.
Ne kadarlık bir farklılık var?
Aldığı gayrimenkul.
Yani Kayseri'de metrekareler e, neyle ifade ediliyor?
Ya Kayseri'de şöyle söyleyeyim, e, lokasyon olarak merkezi bir yerde metrekareler üç bin T L, dört bin T L civarında.
Buradaki hani karlılık ya da mukayesesi.
Ama e, bunu İstanbul'a aldığınızda e, rakamlar on beş bin dolara kadar çıkabiliyor. on beş yirmi bin dolara kadar çıkabiliyor. Çok ciddi bir farklılık var tabii Anadolu ile İstanbul arasında. Ve e, İstanbul'un gayrimenkulün değer artışı da çok hızlı. E, yani beş altı yılda yüzde birebir kazandıran birçok lokasyon var. Hatta daha kısa sürelerde birebir kazandıran birçok lokasyon var. Böyle olunca yatırımcı hem konut ihtiyacını almak için veya böyle üniversitede öğrencisi olan aileler konut yatırımıyla birlikte o konut ihtiyacını da karşılamış oluyorlar. Daha sonra üniversite hayatı bittikten sonra yaptıkları yatırımı tekrar nakite çevirebiliyorlar.
Evet, son derece önemli, hem inşaat sektöründe yatırımcı doğrudan İstanbul'a geliyor hem de Anadolu'da yaşayan doğrudan e, bireysel olarak yatırım yapıyor İstanbul'da. E, burada vergi konusuna da bakmak lazım. Vergi dediğimizde de konuttaki vergi yükü cazibeyi kaybettiriyor mu, kaybettirmiyor mu? Yatırımcı doğrudan bunun hesabını da yapıyor aslında. Ne diyelim bu noktada?
Tabii. Yatırımcının, konut sektöründeki bir yatırımcının normal bir sektörde, sanayide veya diğer sektörlerde faaliyet gösteren bir yatırımcıdan yüzde on iki on üç artı vergi yükümlülükleri var. Harç ve vergi yükümlülükleri. Bu da tabii ister istemez yatırımcıyı zorluyor. Ve konut sektörü ciddi bir istihdam sağlayan lokomotif bir sektör. Birçok sektörü sürükleyen bir sektör. Ve istihdam açısından baktığınızda da özellikle inşaatlerde çalışan eğitim seviyesi de düşük istihdam sağlıyor. Bu da aslında farklı bir sosyolojik yönü var bu istihdamında.
Mutlaka.
O yüzden konut sektörü hiçbir şekilde teşvik veya desteklerden faydalanmıyor. Artı böyle bir de ekstra bir yükü var. yüzde on iki on üç gibi ekstra yükü var.
Halbuki herkes inşaatta çok kazanç var diyor. Ne dersiniz evet. Habib Bey?
Şimdi belki eskiden tabii e, arazi bulma ve proje geliştirmeye çok rahat olduğu dönemlerde e, inşaatta gerçekten çok büyük kazançların olduğu bir takım projeler gerçekleşmiş olabilir ki olmuş.
Şu an yok mu?
Bugün markalı projeler bazında baktığınızda ben size şöyle söyleyeyim. E, İstanbul bazında, İstanbul genelinde markalı projelerde ortalama bir projedeki karlılık oranı yüzde on beş ile yüzde on yediyi geçmez.
Bunun daha üstünde bir karlılık olduğunu ortaya koyabilecek bir e, piyasa verisi de zaten yok. Çok özel bir lokasyonda, çok butik, çok farklı bir araziniz vardır. Burada e, değişik bir proje gerçekleştiriyorsunuzdur. Bu tarz projeler de zaten çok az sayıdadır. Burada karlılığı daha üst seviyelere taşıyabilmeniz mümkün olabilir. Ama bugün piyasada görmüş olduğumuz e, satış rakamları ve maliyet unsurları, maliyetlerin uzun zamandan beri e, e, satış rakamlarının üzerine yansıtılamamış olması, dövizlerdeki artış, döviz bazlı kullandığımız malzemelerdeki fiyat artışlarını da göz önünde bulundurduğunuzda, yani ben yüzde on beşlerin e, çok makul bir karlılık olduğunu düşünüyorum şu anda.
Pek çok sektörde yüzde on beş, yüzde on yedi aslında yok mu? Ne diyelim?
Yani aslında inşaattaki riski göz önüne aldığımız zaman çok da yüksek karlılık değil.
Evet.
Evet.
Vergiyle ilgili de belki e, işin bir de tüketici boyutu var. Yani siz bir gayrimenkul satın aldığınız zaman ihtiyaç ya da yatırım için e, bir kere K D V'si var.
Tabii ki.
Bazı projelerde yüzde bir ama çünkü artık yüzde on sekize doğru çıkmaya başlıyor. Bu çok ciddi bir e, maliyet. E, alım satım vergisi var. Sözleşmeyi noter üzerinden yaparsanız noter verginiz var. E, aldığınız yüz bin liraya belli bir süre içinde satarsanız işte yüz elliye sattığınız o aradaki o şeyin gelir vergisi var. Ondan sonra kiraya verdiğiniz kira vergisi var.
Bir de yıllara yaygın bir e,
Evet.
K D V'lerin geriliğe alınamaması var.
süreç, imalat süreci yıllara yaygın. Birkaç sene e, evet, K D V <laughs> tam olarak geri alamama var.
E, inşaatçının ödediği işte harçlar, pullar vesaire, bunların hepsi aslında e, tüketiciye yansıyor. Yani hep söylüyoruz gayrimenkul fiyatları yüksekti işte e, insanlar e, biraz şey yapıyor ama evet
Faturanın içinde bunlar da var diyorsun.
Tabii tabii birçok etken var.
ya aslında bunlar da işte arsa maliyetleri de işin içine girince ortaya yüksek bir gayrimenkul fiyatı çıkıyor. Bu da alıcıyı etkiliyor direkt.
Evet, araya bir spor e, bir dakikası ayırıp üç dakikamız kaldı. Hemen sormak istiyorum. Geçtiğimiz sene aslında Kayseri Erciyesspor'da sizin isminizi görmüştük.
Evet.
Herkesin de akıllarda kalmıştı. Şimdi spora destek devam edecek mi? Kayseri Erciyesspor e, düşünce, lig düşünce
Tabii biz Suat Altın İnşaat Kayseri Erciyesspor aslında iki yıllık bir anlaşmaydı ama ligden e, düşmesi durumunda e, e, sözleşmede öyle bir madde vardı. Ligden düşünce ikinci yıl devam etmedik. Ama önümüzdeki yıl e, inşallah e, yine Anadolu takımını bir destekleyeceğiz. Kayserimizin bir takımını destekleyeceğiz. Sponsor e, e, zamanla tabii ki İstanbul'da da e, desteklerimiz olacak tabii, zamanla olacak.
İstanbul'a gelmezsiniz o futbola destekte. <laughs>
Ama önümüzdeki yıl için böyle bir hedefimiz var. Sadece futbol değil, birçok alanda aslında e, spor dünyasını destekliyoruz. E, basketbolda birçok alanda aslında sponsorluklarımız var. Ama futbol tabii e, çok daha e, ön planda.
Daha öne çıkıyor.
elli milyon insanı direkt ilgilendiren bir spor dalı olunca tabii daha ön plana çıkıyor. Yoksa birçok alanda aslında sponsorluklarımız ve desteklerimiz var.
Peki Habib Bey, sizden de bir cümleyle alalım. Ee, sizin yatırımlar nasıl devam edecek? Müstakil e, boyutuyla mı gidecek yine konseptler?
Dün e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, ifade ettiği gibi e, İstanbul'un biz de yatay yapılanmasını çok arzu ediyoruz. Zaten Arıkan Yapı olarak e, yaklaşık son altı yıldan bu yana E, Türkiye gayrimenkul sektörüne de ayrı bir segment olarak getirmiş olduğumuz tek katlı villa yaşam felsefesi üzerinde çalışmalarımız var. Hatta bu tek katlı villa yaşam felsefesiyle de Avrupa'dan dört dalda büyük ödüle layık görüldü proje. Bu e, ve projenin şöyle bir enteresan tarafı daha var. E, Park Village'de yüz kırk dört villalık bir projeydi. Yaklaşık e, sekiz ay gibi kısa bir sürede inanılmaz bir talep gördük tüketiciden. Aynı şekilde şu anda yürütmüş olduğumuz projede de ciddi bir talep var. Bu demek oluyor ki esasında Türk tüketicisinin yatay yapılanmaya ciddi bir özlemi ve isteği var. Biz de İstanbul'da bu Kanal İstanbul olabilir, farklı lokasyonlar olabilir. İstanbul'un inşallah daha büyüyen noktalarında yatay yapılanma konusunda çalışmaları biz de yürütmeyi çok arzu ediyoruz.
Peki, saniyeler kaldı. Ne ekleyelim Yavuz?
Yani yatay yapılaşma önemli ama bunu kentin dokusuna uygun olarak yapmak lazım. Yani hani bazı yerlerde evet yüksek yapılaşma gerekebilir.
Hı hı.
Yani çok da yatay yapınca bazen betonlaşma oluyor. Yani evet. Bir araziye yirmi tane blok yerine bazen iki tane blok dikmek ve yeşil alanı bırakmak daha mantıklı olabilir. Bunların ayarlarını iyi yapmamız lazım.
Çok teşekkürler diyorum ben size. İstanbul, Anadolu'yu hepsini birden konuşmuş olduk.
Teşekkür ederiz.
Habib Arıkan, Arıkan Yapı Yönetim Kurulu Başkanı ve Sedat Kılınç, Kayserili Suatı Altın İnşaat C E O'su. Teşekkürler Yavuz. Gelecek hafta görüşeceğiz başka evet. konuklarımızla. Ama emlak hakkında her şeyi konuşarak yine izleyicilerimizin karşısına çıkacağız. Teşekkürler diyoruz. Ve neydi adresimiz hatırlatalım. Emlak nokta hakkında et n t v nokta com nokta t r. Emlak nokta hakkında et n t v nokta com nokta t r adresine sorularınızı bekliyoruz. Biz gelecek haftada emlak hakkında her şeyi diyeceğiz. Aynı gün, aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.